Merhaba arkadaşlar, ben Bedirhan. Şimdi bir tane deney yapacağız. İhtiyacımız olan şeyler bir su, bir balon, bir mum ve çakmak. Şimdi deneyimiz şöyle. Suyu balonun içine dolduracağız. Balonu şişireceğiz. Ondan sonra çakmakla mumu yakacağız. Bakalım bu balonu muma tutacağız. Bakalım patlayacak mı? Hemen ilk önce suyumuzu boşaltıyoruz. Yeter. Şimdi bunu şişiriyoruz. Şimdi şunu gelip yakalım. Evet, şöyle. Bakalım patlayacak mı? Evet, patlamadı ama burası siyah oldu. Evet, patlamıyor. İnternetten gördüğüm deneylere özenerek ben de böyle videolar çekiyorum. Tam suyu balona doldururken anneannem geldi, suyu alıp gitti.
Hı hı.
Ben de o an şaşırdım, bir bağırdım.
Hı hı.
Zaten Hatice çektiği için birazcık korkmuş, kapatmış.
Evet.
Ondan öyle oldu.
Hı hı. Peki o deneyin sonunda deneyi tamamlayamadın. Neler hissettin? Neler yaşandı? Bir anlatabilir misin?
Yani birazcık üzüldüm. Silecekken annem dedi dur silme. Ondan sonra bazı kişilere izlettik, akrabalarımıza beğendiler, YouTube'a koy dediler. Ondan sonra böyle herkes izledi.
Hı hı. Peki şeye herhangi bir tepkin oldu mu? Anneannene tepkin oldu mu orada senin?
Anneannem valla ben çok tepkim oldu. Birazcık da şaşırdım.
Hı hı. Deneyi yapamadığından, tamamlayamadığından böyle bir tepki gösterdin herhalde, değil mi?
Evet.
Peki ileride ne olmayı düşünüyorsun?
Ben ileride bilim adamı olmayı düşünüyorum.
Bu devamlı deney yapıyor. Deney yaparken çakmaklarla, sularla devamlı deney yaptığı için. Ben de o suyu gece içiyordum, Ramazan'dı.
Hı hı.
Gece içiyordum. Oğlum o hani hazır suyu dökme, ben gece içiyorum, çeşmeden doldur, dök diyerek ben tekli yaptım. Hiç çekildiğini de bilmiyordum. Küçük 5 yaşındaki çocuk çekiyormuş onu. Bu da bağırdı, anneanne senin suyun değil o diye. Bana bağırıyor.
Peki normalde zaten herhalde her gün deney yapan bir torununuz var herhalde.
Her gün her gün deney yapar. Her gün çeşit çeşit deneyler yapar.
Hı hı. Yani sizin müdahaleniz olmuyordu zaten öyle bir durumda.
Çok çeşit. Yok, olmuyordu.
Herhangi bir şeyiniz olmuyordu.
Ha, olmuyordu. O suyu mu alınca herhalde <laughs> yaptım ben onu.
Hı hı.
Olay Ramazan ayı içerisinde oluyor. Tabii anneanne Oruç olduğu için gece içtiği suyu, yatağın başındaki suyunu alaraktan deney yapmak istiyor bizim Bedirhan. Bedirhan gün boyunca bayağı bir deney yaptığı için anneanne tabii farkında değil yine böyle deney yaptıklarını, çekim yaptıklarının da farkında değil. Gelip suyu alıyor. Orada bayağı bir yani tabii komik oluyor. Onu biz de ilk izlediğimizde bayağı bir güldük. Akrabalarla izledik, bayağı bir güldük. Sosyal paylaşım sitesine koyduktan sonra da yani çok izleneceğini zannetmiyordum ama birden işte bir patlama oldu. Bayağı bir izlenme oldu. Bilim ve Sanayi Bakanlığı'ndan aradılar. Oradan bir deney seti hediye etmek istediklerini söylediler. Onlarla da yine konuştuk. Yani güzel oldu. Bedirhan için de bayağı bir güzel bir anı olarak kalacak inşallah.